Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz bahçeme, kanalıma. Görüyorsunuz artık sonbahar tamamen görünüyor bahçede. Kozmozları söktüm attım, zinniyalar, kadifelerin çoğu hemen hemen hepsi soğuktan yandı, kavruldu arkadaşlar. Güller iyi durumda, aslan ağızları. Bugün sizlerle arkadaşlar yıldız çiçeği, dahliye çiçeği de olarak bildiğimiz çiçeğimin sökümünü yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu taşlardan yapmış olduğum çiçeklikteydi. Buradaki pembe böyle kırçıllı bir dahliye çiçeğiydi. Beni takip edenler bilir. Burada da bordo bir dahliye çiçeğim vardı. Görüyorsunuz onlar bile soğuktan yaprakları yandı, kavruldu. Ben şimdi onların patateslerini çıkartacağım topraktan ve korumaya alacağım. Çünkü arkadaşlar geçen sene ben sarılı kırmızılı bir tane çok güzel dahliye çiçeğim vardı. Ona dokunmadım. Acaba dedim hani deneyeyim, soğuk vurmaz, hani kış dondan kışın zarar görmez diye düşündüm ama mümkün değil arkadaşlar. Yaza kadar çürümüş bütün dahliye yumruları, patatesleri. O yüzden bu yıl donlar başlamadan hemen dahliyalarımı dediğim gibi korumaya alacağım inşallah. Gece hava sıcaklıkları -1'e düştüğü anda zaten kırağı yağmaya başladı ve böyle yaktı, kavurdu yapraklarını. Şimdi ben bunlara arkadaşlar zarar vermeden çıkarayım. Sonrasında sizlerle görüşelim. Nasıl korumaya alacağımı size tek tek göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dahliye çiçeklerimi çıkardım böyle. Bakın yerlerine zarar vermeden, patateslerine, yumrularına zarar vermeden çıkarmaya çalıştım. Görüyorsunuz yumruları oluşmuş. Ben bunları fide halinde almıştım. Yani aldığımda çiçekliydi. Saksıdaydılar. Bakın bir sürü patates yumru oluşturmuş. Şu da öbür diğer dahliyem arkadaşlar. Dahliye çiçeğim.
Bakın şöyle gayet güzel kökleri de. Şimdi ben bunların saplarını arkadaşlar buralardan kıracağım. Sonrasında hazırladığım kovadaki topraklara gömeceğim bunları. Sizinle beraber inşallah. Ben bunların saplarını bir kırayım. Tek elle zor olacak çünkü şimdi bir taraftan kamerayı tut, bir taraftan bunları kır. Tekrar size göstereceğim. Dahliyalarımın çiçek yaprak kısımlarını kırdım arkadaşlar. Kestim hep böyle. Daha don olmadığı için bir zarar görmemiş. Sadece yapraklarını soğuk vurmuş. Şöyle tam buralardan kestim arkadaşlar. Çünkü bakın hatta buradan filizlenmeye başlamış bile. Böyle yaptığınız zaman hemen bu diplerden filizler daha kolay geliyor. Bunu böyle ikiye ayırdım. Kökleri de gayet güzel. Bu da öbürkü. Onu da böyle dörde ayırdım arkadaşlar. Kırdım. Böyle bakın patateslerine gayet sağlıklı görünüyor. Bu da dördüncü. Bir rengi bu hazırlamış olduğum kuru topraklı, çok hafif nemli toprak arkadaşlar. Kovaya dikeceğim. Diğerini bunu da bir diğer kovaya dikip üzerlerini arkadaşlar şöyle toprakla kapatacağım inşallah. Hemen ben başlayayım. Bunları koyayım böyle. Bakın şöyle kökleri alta gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Bunları üzerlerine de zaten toprak dökeceğiz. Bakın şöyle. Bunu da öbür kovaya hemen yerleştireceğiz. Yanına da bu küçük olanı ve üzerlerine toprak dökeceğiz arkadaşlar. Şimdi kuru topraktan arkadaşlar üzerlerini dökelim. Tamamen kapatacak şekilde. Şöyle düzeltelim.
Ben biraz daha toprak getireyim. Az geldi buna. Evet arkadaşlar, dahliyalarımızı tamamen örttük. Gördüğünüz gibi. Şurada bir yaprak varmış. Ben de dahliyanın kökü zannettim. Bakın tamamen örttük toprakla. Hiç dahliyalarımız görünmüyor. Şimdi arkadaşlar dahliyalarımızı uykuya aldık. Karanlık bir ortamda depo olur, bodrum olur. Karanlık bir ortama koyacağız arkadaşlar. Bahara kadar dahliyalarımız orada uykuya yatacak ve hiçbir şekilde su vermeyeceğiz. Çünkü su verirsek tekrar filizlenebilirler. Bahar geldiğinde su vermeye başlayacağız ve dışarıya alacağız. Ben öyle yapacağım inşallah. Yine bu kovalarda kalacak. Bu sefer yere dikmeyeceğim. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bu <laughs> bizim için, biz çiçek yetiştirenler için her şey saksı biliyorsunuz. <laughs> Gördüğünüz gibi eski vileda kovalarını bile değerlendirdim. Bunlar da çok güzel oldular. Bugünlük benim anlatabileceklerim bu kadar arkadaşlar. Dahliye soğanları, yumruları, patatesleri bu şekilde saklayabilirsiniz. Kışın soğuktan, dondan korumak için eğer bölgenizde, yaşadığınız bölgede çok aşırı soğuklar, donlar oluyorsa bu şekilde benim yaptığım gibi koruyabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. İzledikten sonra yorum ve beğeni yaparsanız çok çok memnun olurum. Görüşmek üzere arkadaşlar.